Yerel seçimlere bir haftadan az bir süre kala muhalefet partilerine yönelik provokasyon çalışmalarının ardı arkası kesilmiyor. Vatandaşlar da CHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin HDP ile ittifak oluşturduğu algısı yaratmak için basılan yüz binlerce seçim broşürünün hem Antalya'da hem de Ankara'nın her noktasında dağıtıldığı ortaya çıktı. Üzerinde "Bu bir halk ayaklanmasıdır" yazılı broşürlerde HDP'nin Saadet Partisi, CHP ve İYİ Parti ile ortaklık kurduğuna yönelik mesajlar verilmeye çalışıldığı gözlendi. Söz konusu broşürlerin dağıtımının halen sürdüğü ifade edilirken emniyet güçlerinin konu hakkında önlem alıp almadığıysa bilinmiyor. Dağıtılan broşürlere tepkiler peş peşe geldi. CHP sözcüsü Faik Öztrak dağıtılan bildirilerle ilgili konuştu.
Partimizin dünya görüşüne 180 derece zıt olan bu bildirinin bizimle uzaktan yakından bir ilgisi olmadığını şimdiden söylemek isterim. Bu provokasyonları artık bıraksınlar. Ama milletimizin milli irade düşmanlarına, haysiyet cellatlarına en güzel dersi 31 Mart'ta sandıkta vereceğini artık kendileri de görmeye başladı.
Saadet Partisi Antalya İl Başkanı Ramazan Düzen'den de Muratpaşa Belediye Başkan Adayı ve ilçe başkanıyla illerinde yapılan provokasyonu sert dille eleştirdi.
Şu ifadeye bakar mısınız? Bu bir halk ayaklanmasıdır diyor. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Biz bu milleti, biz bu vatanı marketten para vererek satın almadık. Şehit kanıyla aldık. Biz bir savaşa girmiyoruz kardeşim. Biz bir seçime giriyoruz. Değer mi Allah aşkına? Değer mi? Bir ittifakın içinde olmadığımızı zikrediyoruz kardeşlerim. Niçin bu iftiralara, hakaretlere, ithamlara tevessül ediyorsunuz? Bu aslı astarı olmayan, Türkiye'yi bölmeyi de ifade eden fotoğrafların da yayınlandığı alçak, çukur siyasetini kim icra ettiyse ortaya çıkarılmasını da istiyoruz. Kuvvetlerimizi göreve davet ediyoruz. Gereğini yapmalarını istirham ediyoruz. Tarihin en alçak girişimlerinden birisi olan bu konunun açığa çıkarılmasını istirham ediyoruz.
Aynı provokasyon geçtiğimiz yıllarda da sıkça yapılmış, 1994 yılında Refah Partisi, PKK'nın flamasında yer alan renklerle bir araya getirilerek aynı tarz provokasyon girişiminde bulunulmuştu. Gerçeklerle bağdaşmayan karalamalar içerisine giren kirli emeller aradan geçen 40 yılın ardından aynı amaçla yola çıkmış ve seçimde her bölgede aday çıkarmalarına rağmen bazı partiler iftiralarla suçlanarak halkı yönlendirme çabaları içine girildi.